Başaklar ve yükselen Başaklar arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle 8-14 Eylül haftasını konuşacağız. Bu hafta içerisinde geçmişin çok fazla ön plana çıkacak olduğu yerleşik, hayatınızdaki o eskimiş kalıpların üzerine kafa yorabilecek olduğunuz bir hafta. Şimdi bu hafta içerisinde bir stelyum iyice kendisini gösterecek. Hemen size de şuradan göstermek istiyorum. Güneş, Güney Ay düğümü ve Merkür arasındaki bu stelyum bu hafta böyle önce Güneş Güney Ay düğümüne kavuşacak, Merkür Güney, ardından Merkür Güney Ay düğümüne kavuşacak. Daha sonra bunlar Jüpiter'e bir sekstil açı yapacaklar pozitif manada. Ardından bir de Merkür'le Güneş arasında bir kavuşum açısı gerçekleşecek hafta sonu. Yani oldukça dolu dolu geçirebilecek olduğunuz, önemli de olabilecek olan gelişmeleri yaşayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Şimdi arkadaşlar adım adım gidelim. Güneş Güney Ay düğümü gerçekten geçmişin yaşanmasına, eski niyet isteklerinizin, kararlarınızın, ifadelerinizin böyle ön plana çıkabilecek olduğu. Yani şimdi Merkür de işin içerisine giriyor. Eskiden kendinizi ifade ettiğiniz şeyler önünüze gelebilir. Tekrar böyle onları söyleme gereksinimi hissedebilirsiniz. Veya vermiş olduğunuz sözleri tutma durumları da söz konusu olacaktır. Yani bir şekilde daha önce yapmış olduğunuz konuşmaların benzerlerini yapmak, kendi niyet ve isteklerinizi ifade etmek durumları aslında ortaya çıkıyor. Tabii Merkür'ün ve Güneş'in Jüpiter'le yapmış olduğu sekstil açı iletişim alanında, haberleşme alanında gündeminizi yoğunlaştıracak. Çok fazla insanla görüşme veya bir insanla kendinizi çok fazla ifade etme, konuların uzaması durumları söz konusu olabilir. Güneş'in tabii Jüpiter'le olan sekstili tüm bunların aslında kendinizi genişletmek, büyütmek, zenginleşmek, kendi özgüveninizi ortaya koyma, kimliğinizi ortaya çıkartma olarak çalışacaktır. Tüm bunlar sizin birinci evinizde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu da sağlık konularını, bedensel olarak kendi gücünüzü aslında ön plana çıkartıyor. İmajınız, kişisel kendinizle alakalı sorunlar aslında ön plana çıkıyor. Neden kendinizle alakalı sorunlar veya geçmişte yapmış olduğunuz o hatalar ön plana çıkıyor? Çünkü Güney Ay düğümü burada karmasal bir etki yaşatıyor. Bırakmanız gereken o eskimiş, yerleşik kalıplardan kurtulmanızı aslında sinyalini veriyor. Uzun zamandır kendinizle veya sağlığınızla alakalı bir problem varsa bunlar kendisini hatırlattığı zaman aslında tüm mesele sizin onları çözmeye yönelmeniz. Bu zaman içerisinde geleceğinizi şekillendirmek istiyorsanız işte ne dedik, sağlığınızda, benlik duygunuzda, özgüveninizde, girişimlerinizde, faaliyetlerinizde, Daha böyle geleceğinizi şekillendirmek istiyorsanız bazı çözümler bulmanız gerekiyor. Bunun için de kendi kendinizi analiz etmeniz, belki de o kendinizi test etmeniz, eforunuzu böyle ölçmeniz gerekebilir arkadaşlar. Hatalarınızı, sorunlarınızı değerlendirdikten sonra ancak o değerlendirme sonucuna göre bırakmanız gereken ya da yapmamanız gereken şeyler ön plana çıkacaktır. Belki de imajınızla alakalı bir şeyler yapmıştınız. Onun size belki de aslında hiçbir faydasının olmadığını, belki de yeni imajınızın çok daha iyi olabilecek olduğunu fark edebilirsiniz. Yani bunlarla alakalı durumlar söz konusu. Şimdi sizlerde birinci eviniz oldukça önemli. Merkür de burada yönettiği ve yüceldiği bir burçta oldukça kendinizin ön plana çıkabilecek olduğunuz, ifadelerinizde, girişimlerinizde yapmış olduğunuz o hataların düzeltildiği zaman aslında ne kadar güzel sonuçların olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani uzun zamandır çözmediğiniz veya göz ardı ettiğiniz konularla ilgilenirseniz oldukça böyle harika fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Veya karşılaştığınızı iyice anlayabilirsiniz. Hafta sonuna doğru Merkür'ün Güneş'in kalbine oturmasıysa böyle bir vizyon, bir düşüncelerinizin netleşmesi oldukça görünür olacaktır. Benim bu haftalık sizlere anlatacak olduklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.